Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor 2025 Türkiye'de bu haftanın kadın elemesi bu akşam yaşanacak. Düello'da hangi yarışmacı elenecek? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Ayrıca bu akşam Survivor'da bir ödül oyunu oynanacak. Bu ödül oyununu hangi takım kazanacak? Fragmana baktığımızda Survivor'ın geleneksel oyunlarından birinin yaşandığını görüyoruz. Açıkçası bu oyunun çok fazla şansa baktığını düşünüyorum fakat birazcık belki boy avantajı olabilir. Eğer boy avantajından yola çıkarsak ben haftanın ödül oyununu mavi takımın kazanacağını düşünüyorum. Fakat Survivor tecrübesine baktığımızda kırmızı takımın kazanma ihtimali daha yüksek oluyor. Fakat kendi tahminimi söylemek istersen ben bu akşam ödül oyununu mavi takımın kazanacağını tahmin ediyorum. Ödül oyununun ardından bir düello var fakat düelloya gelmeden önce Ayşe'nin bildiğiniz üzere prova yaparken ayağından sakatlandığını duymuştuk. Ayşe diskalifiye mi olacak? Çoğu yerde ve sosyal medyada böyle bir söylenti dolaşıyor. Fakat şimdilik Ayşe'nin diskalifiye olacağı ile ilgili bir şey yok ve Ayşe'nin net durumu ilerleyen günlerde açıklanacaktır ki bizler de buradan sizlerle paylaşacağız. Takipte kalırsanız en kısa sürede öğrenirsiniz. Ayrıca düelloya geldiğimizde düelloda yarışacak olan yarışmacılar sırasız şekilde Serenay, Zeynep, Meryem kırmızı takımdan olurken Tuğba mavi takımdan oldu. En yüksek puanı olan Tuğba, yani listenin birinci sırasında olan Tuğba en düşük performanslı Serenay ile eşleşti. Ve ikinci eşleşmede Meryem'le Zeynep oldu. Atış seçme avantajı Tuğba ve Meryem'de. Açık konuşmam gerekirse çoğunlukla atış seçme avantajı kimde olursa o taraf kazanıyor ve ben bu akşam da Meryem'in %100 potadan ilk turda çıkacağını düşünüyorum. Yani elemenin son karşılaşması Zeynep ve birinci eşleşmeden çıkacak olan yarışmacıyla olacaktır ki bu ismin söylenilen sözlerin aksine ben Tuğba değil de Serenay olacağını düşünüyorum ve finalin Zeynep'le Serenay arasında yaşanacağını ve bu iki yarışmacıdan birinin veda edeceğini düşünüyorum. Açıkçası Serenay ile Tuğba eşleşmesine baktığımızda oyunun başa baş geçeceğini ve belki son sayıya bile kalabileceğini düşünüyorum. Fakat elenecek olan isme geldiğimizde ben Zeynep'in çok fazla atışlarda panik olduğu için sona kalacağı için panik olacağını ve kaybederek Survivor'a veda edeceğini düşünüyorum. Sizler de kendi tahminlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, iyi günler.